Hatay Mutfağımdan herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tel tel ayrılan çok lezzetli mayasız çörek tarifini paylaşacağım. Öncelikle yoğurma kabına 1,5 su bardağı süt, yarım su bardağı yoğurt, 1 yemek kaşığı toz şeker, 1 tatlı kaşığı tuz ve 1 paket kabartma tozu alarak iyice karıştıralım. Ardından 4,5 su bardağı unu ilave ederek güzelce yoğuralım. Sonra da tezgaha un serperek hamurumuz pürüzsüz bir kıvam alana kadar yoğuralım. Yoğurduktan sonra 4 eşit parçaya bölelim. Ve elimizle yuvarlayıp un serptiğimiz bir tepsiye alalım. Üzerini streç film ile kapatarak 15 dakika dinlendirelim. Süre sonunda dinlenen hamurumuzu alalım. Tezgaha un serperek oklava yardımı ile açalım. Bütün bezeleri açarak bir kenara alalım.
Son bezeyi de açtıktan sonra 100 gram tereyağı ve yarım su bardağı sıvı yağ karıştırarak her tarafına fırça yardımıyla sürelim. Diğer yufkayı üzerine alıp her tarafını eşitleyelim. Fırça yardımıyla her tarafına yağ sürelim. 4 bezeyi de üst üste dizerek aralarına yağ sürelim. Son yufkayı koyduktan sonra üzerine yağ sürelim ve kenarlardan çekiştirelim. Hamur çok esnek olduğu için rahatlıkla çekiliyor. Daha sonra rulo şeklinde saralım. Gül şeklinde sararak tepsiye alalım. Üzerini kapatarak oda sıcaklığında en az 1 saat dinlendirelim. 1 saat dinlendirdiğimiz hamuru yağlı kağıt üzerine alalım. Elimizle bastırarak inceltelim. Dilerseniz merdane veya oklava yardımı ile de açabilirsiniz.
İstediğimiz boyuta gelince yağlı kağıt ile birlikte tepsiye alalım. Bir adet yumurta sarısını fırça yardımı ile her tarafına sürelim. Önceden 180 derecede ısıtılmış fırında 40 dakika kadar pişirelim. Çöreğimiz pişince fırından alarak sıcak servis yapalım. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.